Merhaba kızım. Delilenme yine ha, tamam mı? Merhaba arkadaşlar. Muhabbet Kuşu Meleğin günlük gelişiminin 7. günündeyiz bugün. Bakalım bir bebek daha çıkmış mı? Ya da bakalım bebek hiç çıkıyor mu? Çimenin altına verelim. Çimenin bebişlerinin çıkmadı arkadaşlar. Şöyle bakmak istiyorum. Yok, 3 tanesi duruyor. Kuşum sen niye böyle duruyorsun? Hı? Sıcaktan mayışmışlar mıdır nedir? Sıcaktan mayıştınız mı? Hı? Hı? Kuşum. Evet arkadaşlar. Daha fazla Meleği delilendirmeyelim. Meleği biliyorsunuz. Bakıyor şu an. Evet arkadaşlar, 7. günden de bu kadar. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye.